Herkese tekrardan merhaba. Dragonflight'a gün geçtikçe yaklaşıyoruz ve bugünkü konumuz yine bir hikaye hakkında, Warcraft lore hakkında olacak tabii ki. Ve aslında uzun süredir ertelediğim, daha doğrusu fırsat bulamadığım Uldaman kitaplarından biri hakkında konuşacağız. Bazı çok büyük yalanlar ve gerçekler hakkında konuşacağız artık Dragonflight yaklaşırken. Bu bahsettiğim Uldaman'da videonun başında neresi olduğunu, önemini tekrardan bir özetleyeceğim. Videomuzda Odin olacak, First One'lar olacak, Old God'lar ve Black Empire dönemi tabii ki olacak ve Titanların, daha doğrusu Odyn'in sırları olacak. Odyn'in gerçek yüzünü ve sırlarını öğrenmek istiyorsanız hadi yolculuğumuza başlayalım. Şimdi öncelikle bir Uldaman'ı ve önemini tekrar bir özetleyelim. Aslında daha önceki Yogg-Saron ve hani Ulduar tarihçesini anlattığım, Etin lanetini anlattığım videoda Uldaman'dan bahsetmiştim. Ama özetle yani aynı Ulduar gibi bir Titan yapımı, Titan facility'si, Titan mekanı diyelim ve oraya Loken'ın ihanetinden sonra Keeper Tyr, Archaedas ve Ironea bu ihanetten kaçan Earthen'ları korumak için beraber Uldaman'a kaçıyorlar. Ancak Tyr yolda peşlerinden gelen Faceless One'ları durdurmak için gruptan ayrılıyor ve ölüyor. Tirisfal Glades'in üzerinde. Uldaman'da saklanan Earthen'lar, hani Ironea ve Archaedas'ın gözetiminde saklanan bu Earthen'lar zaman içinde cüce yere dönüşüyor ve Uldaman'ın sırları uzun yıllar boyu bütün Azeroth'a kapalı kalıyor. Ta ki Vanilla'ya kadar ve aslında bu pakete yani Dragonflight'a kadar. Dragonflight'ta Uldaman'ın daha önce girmediğimiz bir kısmı olan ve Keeper Tyr'ın anılarının saklandığı bir alan açıldı ve gerçekten muhteşem tasarlanmış bir yer. Mutlaka girmenizi tavsiye ederim. En azından bir kere. Şimdi o dungeon'da o zindana dağılmış toplamda 5 kitap var. Bu kitapları bu Keeper'ların DM kutusu, özel mesaj kutusu olarak düşünebilirsiniz. Biz onlara ulaştık bu şekilde. Bırakmışlar yani o dungeon'ın ortasında, zindanın ortasında. Biz de girip aldık. Herhalde tabii beklentileri kimsenin oraya ulaşamamasıydı. Ulaştık tabii ki.
Ve bu kitaplardan, bu özel mesaj kitaplarından birinde Odyn'in, Titan Keeper'ların başındaki Prime Designate, hani onlar tarafından başlarına atanan kişinin diğer Titan Keeper'lara önemli bir mesajı var. Kitabın adı da Edicts of the Prime Designate Volume 742, yani şimdi oraya İngilizce okumanın hiçbir anlamı yok. Türkçesi olarak bu başa atanan Odyn'in diğer Keeper'lara fermanlarının yer aldığı bir kitap. Şimdi kitabı böyle aşama aşama çeviremem. Yani çok uzun ve sıkıcı olur. O yüzden ekrana yazıları yansıtıp onlarda ne bahsedildiğini özetlemeye çalışacağım. Sayfa sayfa zaten 6 sayfalık bir kitap. Kitabın ilk sayfasında, ya da çevireyim ya, yani işimde. Sayfa sayfa ilerleriz. Zaten çok uzun değil. Başlayalım. Keeper'larım, değerli arkadaşlarım. Dikkatimden kaçmadı ki son dönemde çoğunuz bu ölümlü varlıkların ortaya çıkmasından büyük bir hayranlık duyuyorsunuz. Ancak onlar, unutmayın ki etten kemikten canlılar. Bize sadık Titan yapımı canlılarımız gibi değiller. Odyn burada bu Titan Keeper'ların ölümlü varlıklara ilgisini fark etmeye başlamış ve daha şimdiden bir sınırlama, bir hani ayar çekmeye çalışıyor onların düşüncelerine. Şimdiden onları bir düzene sokmaya çalışıyor. Burada ama zaman çizelgesinden emin değilim yani. Curse of Flesh'in, etin lanetinin yayılmaya başladığı dönem ise Titan Forged'lar yeni yeni dönüşmeye başlıyor. Yani ve şöyle de bir şey var. Odyn henüz o dönemde hapsedilmemişti. Yani o zaman bu yüksek ihtimalle aslında trollerin veya Taunkaların ortaya çıktığı dönem. O kadar eski yani. Ama yine de hani bu lanetin ilk yayılmaya başladığı dönemde fark edip yazmaya başlamış da olabilir. Devam edelim. Her ne kadar benim hani dürtüsel tepkim bu <laughs> yani aberration diyor ya, hani böyle bu sapkın bu canlıları, bu korkunç varlıkları ona göre hani bize Old God varlığı gibi görüyor. Çünkü mesela Old God Bu köleleri de aberration olarak geçer oyunda. <laughs> Yani bize aberration deyip hani bunlar daha fazla evrimleşmeden bunları yok etmek olsa da benim içsel tepkim, dürtüm. Eğer onları kontrol edebilirsek işimize yarayabilirler. O yüzden onların gelişim sürecini Titanların öğretilerine göre gelişmesinden emin olurken onların bu ölümlülerin bu akıllarının, zihinlerinin ufak ve kompleks konuları anlamaya müsait olmayacağını unutmamalıyız diyor. Yani burada tabii bu yeni doğan bu primat canlıları iyice küçümsüyor. Bu yüzden sizin yol göstericiniz olarak bu canlılarla iletişim kurarken mutlaka uymanız gereken bazı ufak ancak gerekli kuralları koymam gerektiğini hissediyorum diyor ve eğlence de burada başlıyor zaten. Şimdi 3 maddeden oluşan o önemli kısma geçmeden önce şunu iyice anlamamızı istiyorum. Fark etmişsinizdir. Odin bayağı hani bu yeni gelişen ölümlü ırkları yani aslında biraz anlaşılabilir bir şekilde böyle hani böcek veya yanlış şekilde gelişirse sıkıntı yaratabilecek değersiz canlılar olarak görüyor. Ama yine de onları kontrol etmek istiyor. Yani bu bizi kontrol etmek istiyor elinden geldiğince. Çünkü içgüdüsel olarak bu order'dan, düzenden geldiği için her şeyi böyle bir kalıp içine düzgün bir şekilde sokmak istiyor. Zaten ilerleyen kısımda da iyice emin olacaksınız bundan. Şimdi ilk emre, ilk maddeye geçelim. İlk olarak Black Empire dönemindeki ilerlemelere dair bütün kayıtları yok edeceksiniz. O çağı kaos ve acının çağı olarak dünyaya bela olan ve biz Keeper'ların kurtardığı bir dönem olarak kaydedin. Old God'lar hapsedildiği için iddialarımıza karşı çıkacak herhangi bir kanıt da olmayacaktır. Eminim ki eğer bu ölümleri önemsiyorsanız onların karanlığa düşmelerini istemezsiniz diyor. Şimdi burası önemli. Çünkü hani Black Empire'e dair bildiğimiz çoğu şeyin yanlış yansıtılmış olma ihtimalinin haricinde Black Empire döneminde kaydedilen ilerlemeleri, gelişmeleri silin.
Onları tarihten, tarih kayıtlarından silin ve o dönemi tamamen kötü, kaosla dolu, karanlık bir dönem olarak yansıtın diyor. Şimdi tamam, yani Old God'ların ve Void'in kontrolündeki bir dönemin böyle ışık saçan, mutlu bir dönem olmasını tabi bekleyemeyiz. Ama bu madde yine de insanın işte şüphe düşürüyor. Hani o zaman ne olabilirdi diye. Yani tamam, zaten böyle kaos dolu bir dönemdi ama aynı zamanda hani tırnak içinde bilimsel gelişmelerin yaşandığı diyelim bir dönem miydi? Hani bilimsel ve kültürel diyelim yine tırnak içinde bir gelişme dönemi miydi ve Titan Keeper'lar bunları yok edip ardından tarihi kayıtları sildi mi? Ve bu dönemi tamamen taraflı bir şekilde tamamen bu yeni ırkların bakış açılarını değiştirmek üzere korkunç ve kaos dolu bir dönem olarak mı yansıttı? Hani gerçekten Black Empire aslında nasıldı? Yani bilemiyoruz belki de şu an, hani dediğim gibi tahminen yine böyle kaos dolu ve delilik dolu bir dönemdi. Ama bu insanın içine şüphe düşürüyor ve yani Odin doğrudan yani Old God'ların dönemini haksız bir şekilde silmiş. Yani bakın şöyle düşünün. Doğal bir Azeroth yaşamı varmış diyelim. Daha önceki videoda bahsettim ya. Elementaller geliyor, ardından Old God'lar geliyor, Black Empire'ı kuruyorlar. Sonra Titan'lar gelip bir düzen oturtmaya çalışıyorlar. Bir baskı kuruyorlar diye. Tamam işte bakın Odin geldikleri gibi Azeroth'un tarihini de kendi istedikleri şekilde değiştirmeye başlamışlar. Gerçekten Black Empire dönemi nasıldı aslen? Umarım bir noktada görürüz. Ve konu eskiden olduğu gibi, yani Chronicles öncesi hikayede olduğu gibi böyle daha önce dediğim gibi Old God'lar Titanlara karşı muhabbetine gitmeye başlıyor iyice. Peki bakalım ikinci madde ne diyor? İkinci madde. Bütün başarıları ve bütün tarihi eserleri Titanlara atfedin. Sadece Titanlara atfedin. Bazıları buna şiddetle karşı çıkıyor olsa da bu bir boş laf, bir safsata değil. Neticede herhangi bir şeyin var olduğu söylenebilir mi eğer bir düzene oturtulmamışsa? Tabii ki hayır.
Ya burada ya yuh demek istiyorum hani gerçekten. Hani tamam, hani sen Order tarafından, düzen tarafından gelen bir canlısın ve kafa yapısı olarak belki de Titanlarla tamamen aynı kafadasın. Ama bilemiyorum hani mesela Aman'Thul ya da Eonar ya da Aggramar bu kadar ekstrem midir bu konularda? Ya da Odyn tamamen ben Titanlar adında konuşuyorum ayağına iyice bir tiranlık mı kurmaya çalışmış ama hani o son cümle, bir şey eğer bir düzene oturtulmamışsa var olmuş, var olduğu kabul edilebilir mi? Hani çok abartı ve faşist bir cümle. Hani çünkü mesela H.P. Lovecraft'a göre yaşam, var olmak deliliktir mesela. Sonsuz özgürlüktür. Başka dinlere ya da başka bakış açılarına göre de bu başka şekilde söylenebilir. Yani bunu böyle sadece düzenli bir hayata, düzenlenmiş bir yapıya indirgemek gerçekten faşist. Nedenlerini konuşacağız ama. Bu yüzden diyor ki Titanların bütün yaratımın kaynağı olması reddedilemez bir gerçek. Hani şimdi bütün evren düzenlenmiş ya, belli bir düzene oturtulmuş. Ama öğrendik ki bu aslında First One'ların kurmaya çalıştığı bir sistem. Bir yere kadar. Mesela Death sistemine bazı önlemler alınmış, hani Zereth Mortis gibi, Korthia gibi belli sorun, sıkıntı yaşanacak durumlarda sistemi belki de sıfırlayacak önlem araçları konulmuştur. Şimdi sen diyorsun ki bütün bunları Titanlar yaptı. Şimdi burada şöyle bir mevzu var ama ben her ne kadar First One konusunda ilgili olsam da ve hani Steve Danuser da çok yakın bir röportajda First One'lar hakkında konuşmuş olsa da pek çok insan pek ısınamadı o konuya ve Titanların First One olması ihtimalini düşündü. O konuyu da bir sonraki maddede o konuyu konuşacağız ama hani Titanlara yakıştırıldı hep bu. Aslında onlar First One olmalıydı. Onlar bu temelde olmalıydı diye. Biraz ona bir gönderme hani var gibi, hani diyor ki hani bütün bu düzeni Titanlar yarattı. Böyle inansınlar diyor. Bakalım son maddede ne diyormuş. Üçüncü madde. First One'larla ilgili hiçbir şey paylaşmayın, hiçbir bilgi. Ölümlüler Zereth Ordus'ta bizi yapanların, First One'ların Titanlara atfettiği mükemmellikleri kavrayamaz. Şimdi devam edeceğiz de dakika 1'de diyor ki First One'lar gerçek. Burada artık bunun Hani onayını alıyoruz. Bu sadece hani Oribos'taki attendant'lara inandığı bir şey değil. Ya da Death tarafından, Odin tarafından da bu artık onaylanmış durumda. Odin de biliyor zaten First One'ların varlığını. Ve diyor ki Zereth Ordus'ta, yani Zereth Mortis'in Order tarafındaki karşılığında Titanların yapıldığı yerde Titanlara atfedilen bilgiler, bilgelikleri ölümlüler kavrayamaz diyor. Ve The Makers olarak bahsediyor First One'lardan. Şimdi burada yine güzel bir mevzu var. Zovaal onlardan, First One'lardan The Makers, yaratıcılar olarak bahsetmişti. Ve o dönem şeyi düşünmüştük, hani Vanilla WoW'dan Shadowlands'e kadar, daha doğrusu Legion'a kadar hep Titanlar yaratıcılar, Maker'lar olarak anıldı. Hep evrenin tanrıları olarak anıldı. Ve hani hep böyle bir kutsallıkta görüldüler. Ama First One'lar Zovaal tarafından The Makers, yaratıcılar olarak anılmıştı. Odin de burada onlara yaratıcılar, yaratıcılarımız olarak bahsediyor. Yani o Titan gizeminin, o Titan rolünün yavaş yavaş First One'lara kaydırılmaya başlanacağını düşünebiliriz. Ha, isimlerini ne zaman öğrenmeye başlarız? Ya da öğrenir miyiz? Ya da aslen ne olduklarını öğrenir miyiz? Başlarına ne geldiğini ya da bilemiyorum. Ne zaman öğreniriz? Sonrasında diyor ki ölümlerin atalarımız hakkında, progenitors yani atalar hakkında bilgi sahibi olmaları onların sadece daha fazla kafasını karıştırır. Ölümlerin, Titanların evrene düzen getirdiğini bilmeleri ve bu yüzden Titanlara bağlı hissetmeleri, şükür duymaları, Titanlara şükretmeleri yeterli diyor. Yani Odin bu aşamada Black Empire'ın geçmişini, belki de gerçek Black Empire'ı manipüle etmiş, bize nasıl anlatıldığını, üzerine Black Empire döneminde yapılan her şeyi Titanlara atfedin demiş ya da hani Azeroth üzerindeki bütün yapıları, antik eserleri, mükemmellikleri Titanlara atfedin demiş. Üzerine First One'lara da bahsetmeyin demiş. Hadi şimdi son maddeyi biraz anlıyorsun hani, çünkü şey düşünüyor orada. Bizi böyle o dönem iyice ilkel gördüğü için Titanları bilsinler, First One'ları karıştırmayın diyor. Yani onları bilmek sadece kafalarını iyice karıştırır bu yeni gelişen bu zavallı ırkın, canlıların. Hiç onları katmayın diyor. Ama abi şimdi sen Yani Black Empire'ı yanlış tanıtıyorsun her şeyden önce. Üzerine oradaki eserleri çalıyorsun. Kendine atfediyorsun. Yani bunlar bilmiyorum çok kabul edilebilir şeyler değil yani, ya da kabul edilebilir olsa bile yani şöyle bir şey var. Yani belki bu noktaya kadar artık anlamışsınızdır. Kimse bizi umursamıyor zaten. Yani ne Void'in aslında biz Old God'ların çok umurundayız. Ne Death'in, ne bileyim Primus'un, Zovaal'ın çok umurundayız. Yani ne Naaru'ların aslında çok umurundayız yani. Naaru'nun Illidan'a yapmaya çalıştığını gördünüz. Şimdi görüyorsun Titanların da çok umurunda değiliz. Ya da en azından Odin'in umurunda değiliz. Yani şöyle bir şey var. Bilmiyorum, belki Aman'Thul, tekrar diyorum Aman'Thul ya da asıl Titanlar bunu abart, bu kadar da abartma derdi. Odin'in bu yazdıklarından haberleri olsa yani ne diyorsun sen, bu kadar da abartılmaz derdi. Ama yine de o Titanların genel yapısını düşününce yani bu kadar ekstrem düşünüyor olabilirler. Ve dediğim gibi hiçbiri bizi umursamıyor aslında. Hepsinin derdi Azeroth'u ele geçirmek ve evren üzerinde de hakimiyet kurmak. Danuser'ın, Steve Danuser'ın gitmek istediği hikaye aslında bu Azeroth üzerindeki canlıların kendi kaderlerine karar vermeleri. Hiçbir güce bağlı kalmamaya çalışarak. Yani diyor ki aslında Danuser'ın hikayesinde şuna gidecek gibi. Bu altı gücün arasında bunların bu it dalaşı diyeceğim artık. Bunların bu it dalaşı arasında hayatta kalacaksınız ve kendi kaderinizi yazacaksınız diyor. Azeroth'ta koruyacaksınız. Yani işin ilginç tarafı işte Titan olduğu iddia edilen Azeroth'tan bu kadar kaotik ve bu kadar isyankar bir ırkın çıkmış olması. Irkların daha doğrusu. Yani şu an bizim oynadığımız ırkların tamamı Azeroth orijinli değil tabii yani. Draenei'ler ve Orklar. Ama büyük çoğunluğu ve hani biz bu Azeroth ırkları olarak bu kozmik düzende hayatta kalmaya çalışıyoruz ve bütün bu bizi böcek gibi görmeye, bizi silmeye çalışan her şeye karşı da hem kendimizi hem de gezegenimizi koruyoruz. Buna gidecek konu. Yani hiçbir güce böyle kör topal güvenmeyin. Kendinizi önce kurtarın. Ama şimdi burada şöyle bir şey var. Dediğim gibi Odin'in amacı tırnak içinde iyi niyetli de olabilir. Yani hani şöyle düşünmüş de olabilir. Hani bunlar anlamaz. Bunların kafasını karıştırmayalım iyice. Bunlar basit şekilde yaşamaya devam yaşasınlar Azeroth'un üzerinde ki World Soul güvenli bir şekilde büyüsün.
Düzenlenmiş bir şekilde. Old God'ları falan karıştırmayalım. Gerçekleri söylemeyelim. Cehalet mutluluktur diye yaşasınlar. Bunu da düşünmüş olabilir. Yani kibirli ama onun bakış açısından, Titanların tarafından mantıklı ve aslında iyi niyetli bir bakış açısı. Yani bilmeyelim, mutlu olalım. Ve karanlığa da sapmayalım. Ama işte sorun şu. Bu da şu demek oluyor. Şu tarihe kadar hikaye bize çok tek taraflı anlatılmış. Tarihçeden gördüklerimize kadar hep Titan tarafından, hep Life tarafından, hep Life tarafından. Bunu ben zaten düşünüyordum ve artık bu onaylanmış oldu. Ya hikaye biz çok nadir Old God'ların, Legion'ın ya da ölümün tarafından görebildik. Çok az bu bize müsaade edildi. O yüzden ben hani Odyn'in bu ikiyüzlülüğünü, bu artık şerefsizliği diyeceğim. Bu geçmişi manipüle edip başkalarının eserlerini çalmak doğru bir davranış değil. Şimdi diyorum ki ben de bir bıraksalar da hani işi biraz da Old God'ların tarafından görsek. Legion'ın tarafından görsek. Argus'a gittik, gördük ama orada da işte hep Titanları kurtarmaya odaklandık. Hep Legion kötüydü. Evreni yok edecek vesaire. Sargeras'ın bakış açısından, N'Zoth'un bakış açısından, Murozond'un, Zovaal'ın bakış açılarından çok kısıtlı görebildik. Elimizde Sargeras'ın son hareketi var. Azeroth'a yaptığı. N'Zoth'un, Murozond'un ve Zovaal'ın da bu yaklaşan tehlike her neyse ona karşı uyarıları var. Ya işte son sözü de Zovaal'a vermişlerdi. Hani siz, Zovaal ne demişti? Siz yok olmaya mahkum bir düzeni koruyorsunuz. Bölünmüş bir evren, bir kozmos, altı güç, altı gücün bölünmüş olması belki de bu yaklaşan şeye karşı ayakta duramaz. Hayatta kalamaz. Ama işte Titanlar bunu bilmemizi istemiyor. Çoğu şey bilmemizi istememişler. Bizden neler neler saklıyorlar daha kim bilir. Daha kim bilir neler öğreneceğiz. Ve umarım ki işi biraz da diğer taraftan görme şansımız olacak ileride yani. Old God'ların tarafından özellikle bakalım onlar ne vaat ediyor, onlar ne görmüş. Bunu unutmayın. Aman'Thul tek bir zaman çizelgesi istiyor.
zaman dilimi ve o dilimde yaşanacak her şeyin de gerçek zaman dilimi olacağına dair Nozdormu'yu ikna etmiş. Yani evrene tek bir kader yazmaya çalışmış Aman'Thul kendince ve diyor ki başka hiçbir zaman dilimi doğru değil. Yani Old God'ların gördüğü diğer hiçbir zaman dilimi ona göre doğru değil. Belki de dediğim gibi Nozdormu bunu öğrendi. Yani Aman'Thul'a onun tarafından çizilen kaderin bu ağırlığı ya da bir gün ölecek olması, bir gün kesin olarak N'Zoth'a dönüşecek olması belki de ona ağır geldi ve bütün bu düzeni yıkmaya karar verdi. Yani dediğim gibi ne diyeceğimi çok artık bilemiyorum. Hani iş gerçekten bence yani Titanlara güvenmeyin demek istiyorum. Öyle abi, yani yalan söylemişler gözümüze baka baka. En azından Odin yalan söylemiş. Yani tamam, Titanlara vurmayalım işi. Odin'in gerçekten bir güvenilmez biri olduğu ve bunu söylemek zorunda bir şerefsiz olduğunu güzelce onaylamış bu kitaplar. Yani boss olur mu bilemiyorum. Ne bileyim, belki Taliesin son boss olur demişti. Olabilir, neden olmasın. Ama yani ben daha şimdi bunu konuşursam daha uzayacak çünkü gerçekten. Ben artık kendi kendime konuşuyorum. Şöyle olabilir, böyle olabilir diye. Gerçekten önemli detaylar bunlar çünkü ve daha ne kitaplar var konuşacağımız ileride. Ve ben asıl sizin ne düşündüğünüzü merak ediyorum. Yorumlarda lütfen belirtin. Siz ne düşünüyorsunuz? Odin haklı mı? Hani daha büyük bir geniş, daha geniş bir pencereden bakınca Odin'in düşüncesi mantıklı mı? Haklı mı? Yoksa lanet olsun bu düzene mi diyorsunuz? Diyelim. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Her zaman gibi işte beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı, paylaşmayı, abone olmayı unutmayın. Dragonflight artık çok yaklaştı. Umarım ki keyifli bir pakete gireriz ve paket geldiğinde de daha konuşacak çok fazla şey olacak. Sağlıklı günler dilerim ve Dragon Harvest'ta görüşmek üzere. Hoşçakalın.